Merhaba Pepee, merhaba Şila, merhaba arkadaşlar.
Merhaba Selin, merhaba arkadaşlar. Merhaba, merhaba. He, bugün ne yapıyoruz?
Bugün hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Oh, yaşasın, <laughs> yaşasın, yaşasın, yaşasın. Gidelim. Aa, burası çok güzel Pepee. Evet Şila, ben de çok beğendim. Ah, benim gördüğümü sen de görüyor musun? Ne? Bir zürafa. Wow, çok uzun boylu. Merhaba, merhaba zürafa kardeş, merhaba. Merhaba.
O, merhaba arkadaşlar. Ben Afrika'dan geldim ve dünyanın en uzun hayvanıyım. Adım da zürafa.
Aa, evet biz biliyoruz. Siz çok uzun boylusunuz. Evet ben de biliyorum. <laughs> Ama yakından görmek şahane.
Pepee, Şila, çocuklar hadi gidip bakalım başka hangi hayvanlar var.
Hoşça kal zürafa kardeş. Hoşça kal zürafa kardeş. Çok memnun olduk.
Hoşça kalın çocuklar.
<laughs> Aa, Şila, burada kocaman bir panda var. <laughs> Merhaba panda.
Merhaba panda. <laughs> Ho ho ho, evet doğru bildiniz. Ben pandayım. Çin'den geldim ve bambu yemeği çok severim. Yalnız biraz da tembelim.
Ha, evet panda, senin renklerin çok güzel. Çok farklı. Siyah ve beyaz. <laughs>
Oo, evet çok farklıyım ve çok güzel takla atarım. <laughs>
Hadi Pepee, gidelim bakalım başka neler var. Anlaştık Şila. Oo Şila, kocaman bir kirpi gördüm. Evet ben de.
Merhaba, benim adım Kirpi ve ben ormandan geldim. Havuç yemeyi ve mantar yemeyi severim. <laughs>
Biliyor musunuz çocuklar, kirpiler ilk doğduğunda dikenleri yoktur. Daha sonra gelir.
Evet, doğru söylüyorsun. Dikenlerim sonra gelir.
Ha, ne güzel, çok ilginç. Hadi şimdi başka yerlere gidelim.
Tamam hadi gidelim bakalım neler var. <laughs>
Ha, burada kim yaşıyor?
Wow, kaplumbağa var.
Merhaba, merhaba.
Merhaba çocuklar. Evet, benim adım Kaplumbağa. Çok yavaş hareket ederim ve evim sırtımdadır.
Çocuklar, kaplumbağaların çeşitleri var. Çok kocaman büyükleri var, küçücükleri var, karada yaşayanları var, denizde yaşayanları var, farklı farklı çeşitleri var.
Hoşça kal kaplumbağa kardeş.
Güle güle kaplumbağa kardeş.
Hoşça kalın çocuklar.
Aa, Pepee bak. <laughs> Bir tavuk yumurtluyor. <laughs> Harika. Kıt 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 kıt. Yumurtam sıcak. Aha. Aa, iki tane yumurta var burada Pepee.
Evet, ne güzel. Taze taze yumurta.
Çocuklar, ben kümeste yaşıyorum, yumurta yapıyorum ve yem yemeyi çok seviyorum.
Aa Şila, bak ne kadar güzel bir ev. Ama burada kim yaşıyor bilmiyorum.
Ha bakalım. Hayvancık, hadi çık, neredesin? Aa, burada da yok. Nerede bu?
Galiba evlerindeler Şila. Hı?
Hey dostum, selam. Aa, bu beyaz fare ve buradan kayıyor.
Hı. Oh. <laughs> Çok severim kaymayı. Oo, peki burada başka birisi yaşıyor mu?
Evet, ben yaşıyorum. <laughs> Hamster adım.
Biz arkadaşız. <laughs> Burada birlikte yaşıyoruz ve çok eğleniyoruz. Hadi dostum kay. <laughs> Geliyorum arkandan.
Haydi gidelim şimdi Pepee havuza. Hoşça kalın arkadaşlar.
Memnun olduk. Güle güle, hoşça kal Pepee Şila. Hoşça kal.
Aa Pepee, bak burada mükemmel bir göl var.
Evet Şila. Ördekler ve balıklar yaşıyor. <laughs> Hadi onlara biraz yem verelim.
Evet hadi.
Hayır Şila, hayır Pepee. Bizlerin onlara yem vermesi yasak. Hayvanat bahçesinde sadece çalışanlar yem verebiliyorlar. Ya siz çocuklar, hayvanat bahçesine gittiğinizde kuralları biliyor musunuz? Ve uyguluyor musunuz? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.